Merhabalar, ben Elif Nur Akinet. Bugün sizlere Amerika'da Alıştığım Şeyler 3 videosunu çekmek üzere kameranın karşısına geçtim. Şöyle, ben daha önceden bu konuyla ilgili 2 tane video yüklemiştim kanalıma. Ama o zamanlar 4. ayımdaydı. Sanırım 4. ayıma kadar olan süreçte gözlemlediğim şeyleri çekmiştim. Şu anda Amerika'ya geleli 8 ay oldu neredeyse. 4. aydan itibaren bu zamana kadar gözlemlediğim farklı şeyler de oldu. Bugün sizlere bunlardan bahsetmek istiyorum. Ve gözlemlerimi anlatırken aslında sadece Kaliforniya bölgesine dikkate alarak anlatacağım. Yani belki de Amerika'nın farklı bir yerinde yaşıyorsunuzdur ve bu videoyu izlediğiniz zaman "Aa hayır, burada böyle şeyler olmuyor" diyebilirsiniz. Bu nedenle bunu ayrıca belirtmek istiyorum. Ben 8 aydır Kaliforniya'da yaşıyorum. Golden Gate Köprüsü'nün güney tarafında sanfrancisco var, kuzey tarafında Marin bölgesi deniyor. Marin bölgesinde yaşıyorum. Birazdan bahsedeceğim tüm gözlemlerimin hepsi tamamen Kaliforniya bölgesine ait olacak. Şimdi öncelikle Kaliforniya, biz Türkiye'deyken nasıl biliriz? İşte çok sıcaktır, insanlar sörf yaparlar, okyanus kenarlarına giderler, orada yüzerler gibi şeyler biliyoruz. Hep aklımızdaki imaj budur. Ama maalesef bu sanfrancisco için geçerli değil. Buna daha önceden farklı videolarımda da bahsetmiştim. Sanfrancisco biraz daha soğuk bir yer ve hani yazın bile burada çok üşüyebiliyorsunuz. Mesela şu anda kışın ama buranın havası çok değişik. Şu an kışın ama dışarısı o kadar sıcak ki yani kısa kolluyla dışarıda yürüyebiliyorsunuz. Neyse, burada terlik ve sandalet kullanımı çok yaygın. Hani bunu belki farklı eyaletlerde göremeyebilirsiniz ama Kaliforniya için çok yaygın bir kullanım. Yani insanlar dışarıya çıkacakları zaman hani bazen böyle yağmur yağdığı zaman bile ya da hava çok soğuk olduğunda bile terliklerini giyip dışarı çıkabiliyorlar. Ya da evlerin içinde de yalın ayak dolaşıyorlar. Hani benim normalde ilk zamanlarda çok zorlandığım bir şeydi bu. Çünkü ben hani çok hoşlanmıyorum böyle terlikten, sandaletten. Ama artık alıştım ve hani sokağa çıktığınızda böyle herhangi birinin ayağında gayet hani terlik görebiliyorsunuz. Belki de insanlarda hani ayakkabıdan çok terlik bile vardır diyebilirim günlük kullanım konusunda. Çünkü hani hemen çıpıdıp çıpıdıp ayaklarına terliği geçirip dışarıya çıkıyorlar. Ben buna şöyle alıştım. Onları görmek, hani bu yaşantı biçimimi benimsemek anlamında alıştım. Yoksa ben kullanmıyorum. Ben aynı şeyi yapmıyorum burada. İlk olarak terlikten başlamak istedim. Özellikle Kaliforniya bölgesinde çok yaygın bir kullanımı var. Ardından benzinlikçiye gittiniz diyelim ve benzin alacaksınız. Türkiye'deki gibi benzinlikçide çalışan kişiler yok. Yani benzininizi burada kendiniz alıyorsunuz. Ben daha önceden tek başıma benzin almamıştım. Yani arabaya nasıl benzin konulur bilmiyordum. O yüzden ilk benzin aldığımda orada market gibi bir yer oluyor. Markette çalışan bir görevli var. Ben de görevlinin yanına gidip rica etmiştim bana yardımcı olmasından. Hatta şöyle yaptım. İlk önce arabayı yanaştırdım. Ve YouTube'dan işte benzin nasıl doldur, işte Amerika'da benzin nasıl doldurulur diye videoları araştırdım. Orada kim olduğunu hatırlamıyorum. Bir tane arkadaşım videosuna denk geldim.
Baktım yani hani tamam her şeyi çok güzel anlatmıştı. Tek başıma denemeye cesaret edemedim. Yanlış bir şey yaparım diye. O yüzden gittim içerideki adamdan sağ olsun işte rica ettim. Dedim işte benzin alacağım, ilk defa alıyorum, nasıl alacağım bilmiyorum, bana yardımcı olur musunuz? O da tabii dedi. İşte içeriği kapattı, geldi benim yanıma. Sonra işte kredi kartınızı okutuyorsunuz. Orada ne kadarlık benzin almanız gerekiyorsa onu giriyorsunuz tutarı. Ardından da benzini arabaya dolduruyorsunuz ve işleminiz tamamlanıyor. Aslında kolay ama tabii bilmeyen için her zaman zor oluyor. Şimdi trafikle ilgili bir kural söyleyeceğim. Şöyle, bunu ben burada yaşarken bilmiyordum açıkçası. Arkadaşımla Los Angeles'a tatile gitmiştik. Araba kiralamıştık. Oradayken öğrendim. Arkadaşım bana dedi ki yani şöyle yolda gidiyoruz. Arkadaşım arabayı kullanıyordu. Yolda 3 tane şerit var diyelim ve bu 3 şeridin en solunda bir tane daha şerit oluyor. O şerit carpool olarak geçiyor. Yani eğer ki arabada birden fazla kişi varsa siz bu carpool şeridine girip oradan yolunuza devam edebiliyorsunuz. Ve genelde bu carpool şeritleri diğer şeritlere göre daha akan bir yol oluyor. Yani dediğim gibi eğer ki arabada birden fazla kişiyseniz bu şeridi kullanarak gideceğiniz yere daha rahat ulaşabiliyorsunuz. Biz arkadaşımla 2 kişi olduğumuz için yani normalde mesela trafik vardı. İşte Los Angeles'tan Palm Springs'e gidecektik ve 3 şeritli bir yol vardı. Normalde o yolu devam ediyorduk. Sonra bir baktık böyle elmas şeklinde bir işaret görüyorsunuz. Zaten yolda tabelada görebiliyorsunuz işte carpool'a gireceksiniz diye. Sonra neyse onu gördükten sonra kendinizi işte o şeride atıp o yoldan devam edebiliyorsunuz ki biz gittiğimizde gerçekten biraz trafik vardı diğer şeritlerde. Biz carpool kullandığımız için çok rahat belki 20-25 dakika boyunca hiç böyle duraksamadan yolumuza devam ettik ve gayet hızlı gitmiştik. Gerçekten çok güzel bir uygulama bence bu. Bunun dışında bir otele gittiğiniz zaman ya da başka birisinin evine gittiğiniz zaman kalmak için gidiyorsanız eğer yatakların üstünde 4 tane ya da 6 tane yastık görebiliyorsunuz. Bu çok normal. Biz gittiğimiz otellerde de 4 tane yastık vardı. Şu an benim yatağımda da 6 tane yastık var mesela. Hatta biz bazen Tahoe'ya gidiyoruz mesela. Tahoe'da da 6 tane yastık var. Yani böyle çok yastıkla yatmaya alışmışlar ve şey var, bunu nedenini hiç sorgulamadım ama şöyle bir şey var. Yataklar zaten hani tek kişi yatıyor bile olsanız Türkiye'deki gibi tekli yatak olmuyor genelde. 2 kişilik yataklar oluyor, büyük yataklar oluyor. Bu nedenle de böyle herhalde üstünü süslemek için de kullanıyor olabilirler biraz. 2 tanesi zaten tamamen böyle dekorasyon amacıyla kullanılıyor. Diğer 4 tanesini yatarken kullanabiliyorsunuz. Yani güzel bir şey bence. Ben çok sevdim. Alıştığım güzel şeylerden bir tanesi. Ardından şimdi banka hesabı ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Bu da şöyle, bazen kitap alıyorum mesela. Kitap siparişi veriyorum ve parayı karşı tarafa iletmem gerekiyor. Aldığım ürünün parasını karşı tarafa iletmem gerekiyor.
Türkiye'de nasıl oluyor? Siz banka hesabınıza giriyorsunuz ve birisine para göndermek istediğiniz zaman o banka hesabına IBAN numarası ya da hesap numarası girip karşıdaki kişinin bilgilerini giriyorsunuz ve ardından da ne kadar para gönderecekseniz o tutarı yazıyorsunuz. Sonra bankanız otomatik olarak karşı tarafa zaten havale, transfer bir şekilde gönderiyor onu ya da EFT yapıyor. Neyse burada direkt böyle banka hesabınıza girerek birisine para gönderemiyorsunuz. Çünkü şöyle bir şey var. Ben Venmo diye bir şey kullanıyorum. Venmo dediğimiz şey bir aracı uygulama. Yani benim banka hesabım Venmo'yla ortak çalışıyor şu anda. Venmo'yu telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından diyelim ki kitap sipariş ettim ve kitabın parasını göndermem gerekiyor. Venmo'dan parayı göndereceğim kişinin adını buluyorum. Ardından işte kişiyi seçiyorum ve oraya ne kadar para göndermek istiyorsam onu yazıyorum. Nedenini yazıyorsunuz işte. Sonra gönder diyorsunuz. Siz onu gönderdiğiniz zaman paranız zaten banka hesabınızdan gidiyor ama direkt olarak bankanıza girip değil, aracı uygulama yani Venmo'ya girerek bunu göndermeniz gerekiyor. Böyle bir şey var. Yani ilk geldiğim zamanlarda bana tuhaf gelmişti. Çünkü biz Türkiye'deyken para göndereceksek direkt kendi hesabımıza, banka hesabımıza girerdik. Oradan kime ne göndereceksek direkt transfer ederdik. Burada böyle bir şey var mı? Şimdi net olarak bilmiyorum. Yanlış bilgi vermek istemiyorum. Sadece ben de arkadaşlarım da hep böyle uygulamalar kullanıyoruz. Venmo var, Zelle var. Bu tarz uygulamalar var para göndermek için. Ama eğer ki direkt böyle hayır Elif direkt banka hesabından başka birisine para gönderebilirsin diyorsanız, böyle bir şey varsa beni de aydınlatmış olursunuz. Yorumlara yazabilirsiniz. Yani para gönderme olayı bu şekilde. Sonra bir de tatile vacation demek burada çok yaygın. Türkiye'deyken, yani ben ortaokuldayken, lisedeyken hep tatili holiday olarak öğrendim Türkiye'deyken. Sonra ama yani bir yerde hatırlıyorum ya, ben YouTube'dan video izlemiştim, İngilizce ile ilgili videolar izliyordum. Orada işte tatil holiday olarak geçiyor ama işte Amerika İngilizcesinde vacation olarak geçiyor. Orada zaten öğrenmiştim. Sonra buraya geldikten sonra yine arkadaşımla konuşuyordum. Şeyi sordum, yani burada niye tatil, hani burada vacation ve holiday niye ayrım yapılıyor diye sordum. O da bana şeyi açıkladı. Vacation demek tamamen işte senin ailenle ya da arkadaşlarına gittiğin normal bir tatil demek. Ama biz burada holiday'i resmi tatil olarak kullanıyoruz dedi. Yani işte yılbaşı tatilleri oluyor ve 2 haftalık uzun bir tatil oluyor mesela burada. Christmas tatili, Noel. O tatile mesela holiday diyorlar. Ama ben işte arkadaşımla tatile gittim diyelim. Bundan bahsederken vacation diyorum. Ya aslında holiday kullanınca da anlıyorlar ama ikisi arasında birazcık farklılık var tabii ki. Bir tanesi tamamen resmi tatil, diğeri senin normal tatilin.
Yani bu nedenle tatile vacation demeye alıştım artık burada. Birisiyle böyle tatil hakkında konuşurken artık vacation diye bahsediyorum. Bir de burada restoranlara gittiğiniz zaman tip uygulaması var. Yani bahşiş uygulaması. O da şöyle oluyor. Şu anda biz gidemiyoruz. Yani Kaliforniya şu anda korona açısından, korona vakaları sayısı açısından Amerika'da birinci sırada yer alıyor. Çok fazla bir vaka var. Burada önlemler çok sıkı. İşte tekrar restoranları kapattılar, kafeleri kapattılar. Sadece yani oturmaya zaten iznimiz yok. Sadece gidip alabiliyoruz ya da onlar evlere servis getirebiliyorlar bu şekilde. Onun dışında ortak alanların hepsi şu anda kapatılmış durumda. İşte arkadaşınla buluşacaksan sadece parka gidip orada oturabiliyorsun. Hepsi bu. Neyse ben bunu işte 3 ay öncesinden görmüştüm. O zamanlar işte kafelere, restoranlara gidip oturabiliyorduk. O zamanlar görmüştüm. Diyelim ki arkadaşınızla restorana gittiniz ve oturuyorsunuz, yemeğinizi yediniz. Sonrasında artık kalkacaksınız. Garson size fiş getiriyor. O fişte işte ödeyeceğiniz miktar yazıyor. Ardından işte vergisi yazıyor. Ardından altında da tip kısmı var. Yani bahşiş kısmı var. Onun yanında da bir boşluk var. Hani siz ne kadar bahşiş vermek istiyorsanız oraya bir sayı ya da rakam yazıyorsunuz. Ve altına toplam tutar var. En altına da işte ne kadar ödeyeceğinizi toplam bir şekilde yazıyorsunuz ve toplam tutar kadar sizden para çekiyorlar. Bir de burada şöyle bir şey var. Eğer ki birinden hizmet alıyorsanız onun karşılığında bahşiş vermeniz gerekiyor. Yani bu olması gereken bir şey. Eğer ki bir restorana gittiyseniz ve garson size hizmet ettiyse ona bahşiş vermek zorundasınız. Bu nedenle işte oraya atıyorum 3 dolar, 5 dolar bir şey yazıyorsunuz. Ardından da ödeyeceğiniz miktar, toplam miktar yazıyorsunuz. Sizin o toplam miktarda kredi kartınızdan para çekiyorlar. Yani bu sistem bana çok tuhaf gelmişti çünkü işte yemeğinizi yiyorsunuz, sonra bir fiş geliyor, fişe böyle işte fiş getiriyorlar, yanında kalem var. Kalemle yazıyorsunuz siz ne kadar ödeyeceğinizi ve ne kadar tip bırakacağınızı. Altında da imza yeriniz var. Oraya da imzanızı atıyorsunuz. Bana ilk zamanlarda tuhaf gelmişti ama hani şu anda gayet normal bir şey gibi gelmeye başladı artık. Ama şu anda da zaten restorana gittiğim zaman direkt gidip alma olduğu için evet, bahşiş bırakamıyoruz haliyle, o şeyleri dolduramıyoruz. Sadece imza atıyoruz, o kadar. Bir de burada hapşurduktan sonra excuse me deniyor. Yani hani onu demek zorunda gibi bir şeysiniz. Böyle nezaketen. Ben bunu Türkiye'deyken şeyde yapıyordum. Çok hıçkırdığım için bazen böyle gereksiz yere bir hıçkırık tutması geliyordu. O yüzden hani affedersiniz diyordum. Artık burada hapşurduktan sonra da diyorum. Bu da böyle küçük bir eklemeydi. Son olarak da şunu eklemek istiyorum. Ya bu alıştığım şey değil aslında. Çok tatlı geldiği için eklemek istedim sadece. 24 Aralık'ı 25'ine bağlayan gece, yani Noel gecesi çocuklar Noel Baba'nın geyikle birlikte eve geleceğine inanıyorlar. Bu nedenle evde eğer çocuk varsa 24 Aralık akşamı Noel Baba ve onun geyiği için bir kurabiye ve sebze bırakılıyor ve süt bırakılıyor. Bunu kısaca açıklamak istiyorum. Şöyle oluyor. Çocuklara şöyle bir hikaye anlatıyorlar. İşte Noel Baba tüm evleri geziyor, tüm çocuklara hediyeler bırakıyor. Bu nedenle çok yorgun oluyor. Hani onun yanında geyik de geldiği için geyik de kendini çok yorgun ve acıkmış hissediyor. Bu nedenle onlar eve gelmeden önce onlara biz yemek bırakıyoruz ki hani eve geldiklerinde birazcık evde dinlensinler ve işte yemeklerini yesinler, sonra diğer çocukların yanına gitsinler. Yani aslında hikaye bu. Sonra biz de 24'ünde işte baba büyük kızla birlikte büyük bir tabağa işte bir tane kurabiye koydu. Yanına bir tane pırasa koymuşlardı yanlış hatırlamıyorsam, sebze vardı. Ve bir bardak süt koydular. Sonra işte hani bir gün sonra çocuk uyandığında bir bakıyor ki onların hiçbirisi yok. Noel Baba gelmiş, geyikle birlikte onların hepsini yemiş, sütünü de içmiş, hediyeyi bırakmış ve gitmiş. Bence çok tatlı bir adet. Bu nedenle sizinle paylaşmak istedim. Bu anlatacaklarımın sonuncusuydu. Şimdilik gözlemlediğim şeyler bu kadar. Umarım bundan sonra tekrar farklı şeyler gözlemleme fırsatı bulabilirim. Bu videoyu çekmem için böyle çok fazla mesaj almıştım aslında. O yüzden buna bir öncelik vermek istedim. Eğer ki farklı şeyler gözlemleme fırsatı bulabilirsem farklı videolarda tekrar aynı konuyla görüşmek üzere. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomda tekrar görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Eğer ki videolarımdan haberdar olmak isterseniz abone ol kısmına tıklayabilirsiniz ve bir sonraki videolarımı takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.